Vizigot Krallığı, Romalılar İmparatorluklarının batı yarısının kontrolünü kaybettiklerinde Galya'da kurulan beşinci ila yedinci yüzyıllarda Batı Avrupa'da yaşayan bir güçtü. Kısa bir süre için Vizigotlar Batı Avrupa'daki en güçlü krallığı kontrol ettiler. Vandallar, Alanlar ve Suebi'nin dört yüz dokuz yılında Roma İspanya'sına işgaline cevaben Batı İmparatoru Honorius bölgenin kontrolünü yeniden ele geçirmek için Vizigotların yardımına başvurdu. dört yüz sekiz yılından dört yüz on yılına kadar Vizigotlar Roma'ya ve yakın çevresine o kadar çok zarar verdiler ki yaklaşık on yıl sonra şehir içindeki ve çevresindeki iller önceki vergi paylarının yalnızca yedide birine katkıda bulunabildiler. dört yüz on sekiz yılında Honorius, Vizigot topluluklarına dört yüz dokuzun son gününde Mainz yakınlarında Ren Nehri'ni geçen ve sonunda dört kabileye saldırdıktan sonra yerleşmeleri için Galya Akutanya'da arazi vererek ödüllendirdi. dört yüz dokuz sonbaharında bir Romalı isyancı tarafından İspanya'ya davet edildiler. Yerleşim sonunda Pireneler boyunca ve İber Yarımadası'na genişleyecek olan gelecekteki Vizigot Krallığı'nın çekirdeğini oluşturdu. Vizigotların ikinci büyük kralı Yurik, Vizigotlar arasındaki çeşitli tartışmalı grupları birleştirdi ve dört yüz yetmiş beş yılında Roma hükümetini uzlaşmaya zorladı. Ancak imparator yasal olarak Gotik egemenliğini tanımadı. Bunun yerine imparator, Vizigotların kendisine bir efendi olarak hitap etmelerini isterken onlar tarafından arkadaş olarak çağrılmaktan gayet memnundu. dört yüz yetmiş bir ile dört yüz yetmiş altı yılları arasında Yurik, Güney Galya'nın çoğunu ele geçirdi. Yurik'in ölümünde Vizigotlar Batı Roma İmparatorluğu'nun Halef devletlerinin en güçlüleriydiler ve güçlerinin zirvesindeydiler. Yurik yalnızca önemli toprakları güvence altına almakla kalmadı, kendisi ve onun yerine geçen oğlu ikinci Alaric, Roma'nın vergi toplama politikaları ve yasal kanunları dahil olmak üzere Roma idari ve bürokratik yönetimini benimsedi. Vizigotlar aynı zamanda İber Yarımadası'ndaki baskın güçtüler. Alanları hızla ezdiler ve Vandalları Kuzey Afrika'ya zorladılar.
beş yüz yılına gelindiğinde merkezi Toulouse'da bulunan Vizigot Krallığı, Akutanya ve Galya Narbonensis'i ve kuzeybatıdaki Suebi Krallığı'yla Basklar ve Kantabyalılar tarafından kontrol edilen küçük alanlar hariç olmak üzere İspanya'nın çoğunu kontrol etti. beş yüz yedi yılında Clovis komutasındaki Franklar Vouillé Savaşı'nda Vizigotları yendiler ve Akutanya'nın kontrolünü ele geçirdiler. Kral ikinci. Alaric savaşta öldürüldü. Fransız ulusal mitleri bu anı daha önce bölünmüş bir Galya'nın Clovis yönetiminde Birleşik Frankia Krallığı'na dönüştüğü zaman olarak destanlaştırmışlardır. Galya'daki Vizigot gücü, birinci Clovis ve ordularını Vizigot bölgelerinin dışına iten İtalya'daki güçlü Ostrogot kralı Büyük Theodoric'in desteği nedeniyle tamamen tarih sahnesinden kaybolmadı. Büyük Theodoric'in yardımı etnik köken fedakarlığın bir ifadesi değildi. Ancak gücünü İspanya ve ilişkili topraklarda genişletme planının bir parçasını oluşturmuştu. İkinci Alaric'in ölümünden sonra Vizigot soyluların varisi olan çocuk kral Amalaric'i önce Galya'daki son gotik karakol olan Narbon'a ve daha sonra Pireneler boyunca İspanya'ya götürdüler. Vizigot merkezi önce Barcelona'ya, ardından iç kesimlere ve güneye Toledo'ya kaydı. beş yüz on bir yılından beş yüz yirmi altı yılına kadar Vizigotlar, Ostrogotların kralı Büyük Theodoric tarafından genç Amalaric naip olarak yönetildi. Ancak Theodoric'in beş yüz yirmi altı yılındaki ölümü Vizigotların kraliyet soylarını yeniden kurmalarına ve Vizigot Krallığı Amalaric aracılığıyla yeniden bölmelerine olanak sağladı. Amalaric beş yıl boyunca bağımsız olarak hüküm sürdü. beş yüz otuz bir yılında Amalaric'in öldürülmesinin ardından başka bir Ostrogot hükümdarı Theudis onun yerini aldı. Sonraki on yedi yıl boyunca Theudis Vizigot tahtını elinde tuttu. beş yüz kırk dokuz yılında Vizigot kralı Atanagild birinci Justinianus'tan askeri yardım istedi ve bu yardımı Atanagild'in savaşlarını kazanmasına yardımcı olurken Romalıların aklında çok daha fazlası vardı. Granada ve en güneydeki Batika bu Vizigot hanedan mücadelesini çözmeye yardım etmek için davet edilen Bizans İmparatorluğu'nun temsilcilerine yenildi.
Roma orduları Vizigot rekabetinden yararlandı ve Cordoba'da bir hükümet kurdu. Son Vizigot kralı Luvigild beş yüz yetmiş dört yılında kuzey bölgelerinin çoğunu, beş yüz seksen dört yılında Suevic Krallığı'nı fethetti ve Kral Suintila'nın altı yüz yirmi dört yılında kurtardığı Bizanslar tarafından kaybedilen güney bölgelerinin bir kısmını geri aldı. Kral Roderic'in Guadalete Savaşı'nda Emevi Halifeliği tarafından güneyden bir istilaya karşı çıkarken öldürüldüğü yedi yüz on bir yılına kadar hayatta kalmıştır. İspanya'nın büyük kısmının sekizinci yüzyılın başlarında İslami yönetim altına girdiği İspanya'nın Emevi tarafından fethinin başlangıcı oldu. Vizigot bir soylu olan Pelayo, Covadonga Savaşı'nda Emevi güçlerini yenip yarımadanın kuzey kesiminde Asturias Krallığı'nı kurduğu yedi yüz on sekiz yılında İberya'nın Hristiyan yeniden fethini başlatmasıyla tanınmaktadır. İspanyol ve Gotik aristokrasisinin kalıntıları İspanya toplumunda hala önemli bir rol oynamaktadır. Emevilerden bilinmeyen sayıda kişi kaçtı. Asturias veya Septimania'ya sığındı. Asturias'ta Pelagius'un ayaklanmasını desteklediler ve yerli liderlerle birleşerek yeni bir aristokrasi kurdular. Dağ bölgesinin nüfusu yerli Asturyalılar, Galiçyalılar, Kantabriler, Basklar ve asimile edilmemiş diğer gruplardan oluşuyordu. Müslüman inancını benimsemeyi veya onların yönetimi altında yaşamayı reddeden diğer Vizigotlar kuzeye Frank Krallığı'na kaçtılar ve birkaç kuşak sonra Vizigotlar Şarman İmparatorluğu'nda önemli roller oynadılar. Cordoba Emirliği'nin ilk yıllarında Müslüman egemenliği altında kalan bir grup Vizigot, Emir el-Haras'ın kişisel korumasını oluşturuyordu. İspanya'daki uzun hükümdarlıkları sırasında Vizigotlar, Batı Avrupa'da beşinci ve sekizinci yüzyıllar arasında kurulan yeni şehirlerden sorumluydu. Vizigotların dört şehir kurdukları kesindir. Bu şehirler Reccopolis, Victoriacum, Luceo ve Olit'tir. Ayrıca daha sonra Arapça bir kaynak olan Bayara tarafından kendilerine atfedilen olası bir beşinci şehir de vardır. Bu şehirlerin tamamı askeri amaçlarla, üçü de zaferin kutlanması amacıyla kuruldu. Vizigotların İspanya'da iki yüz elli yıldan fazla hüküm sürmelerine rağmen İspanyolcaya geçen Gotik dilinden çok az kalıntı vardır.
Roma İmparatorluğu'nun mirasçıları olan Vizigotlar dillerini yitirdiler. Vizigotların aile hukukuna en büyük katkılarından biri İspanyol yasaları tarafından sürdürülen ve nihayetinde Batı Avrupa'nın çoğunda şu anda yürürlükte olan topluluk mülkiyet sistemine dönüşen evli kadınların mülkiyet haklarının korunmasıydı. Orta Çağ'dan önce Vizigotlar ve diğer Cermen halkları şimdi Cermen paganizmi olarak adlandırılan dine mensuptu. Cermen halkları çeşitli yollarla yavaş yavaş Hristiyanlığa dönüştürülürken Hristiyanlık öncesi kültürün birçok unsuru ve yerli inançlar özellikle daha kırsal ve uzak bölgelerde dönüşüm sürecinden sonra sağlam bir şekilde yerinde kaldı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.